Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Millilerimiz A grubu ikinci maçında Galler'le oynayacak. Yanımda Baran Akçay var. Ben Tutkun Berk Kolbaşı. Bu maçın anlatımında sizle, sizlerle olacağız. Baran'la birlikte. Baran hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok heyecanlı bir maç. Hedef maçlarımızdan biri daha.
Evet, millilerimizin kesinlikle kazanması gereken maçlardan bir tanesi.
İsviçre maçıyla beraber.
Galler'le oynuyoruz. Yani bu maçı almamız halinde gerçekten çok büyük bir nefes almış olacağız. Ve İstiklal Marşımız. Bu arada Çağlar'ın ne kadar benzetmişler ya. Daha önce hiç dikkat etmemiştim. Ve Galler Milli Marşı'nı dinliyoruz şimdi. Gareth Bale görüntüde. Galler'in şüphesiz, Galler tarihinin daha doğrusu en büyük yıldızlarından bir tanesi. Geçirdiği sakat
Galler tarihinin en büyük yıldızı kimdir?
kimdir?
Ryan Giggs.
Ya abi yıldızı demedim zaten. En büyük yıldızlarından bir tanesi. Hiç Giggs apayrı yani.
Ryan Giggs. Apayrı bir yerde bir.
Bale geçirdiği sakatlık sonrasında eski formuna hiçbir zaman kavuşamadı ama gene de Galler'in hali hazırdaki kadrosundaki en büyük silahlardan bir tanesi. İşte millilerimiz maç öncesi fotoğrafı çektiriyor. Galler oyuncuları da öyle. Bugün mutlak kazanmamız lazım Baran.
Mutlak kazanmamız lazım. Çok önemli bir maç.
Gruptan çıkmak istiyorsak, o kupayı almak istiyorsak beşli savunmayla oynayacak Galler. Nasıl bir organizasyon, yani hücum organizasyonu, savunma organizasyonu bizleri bekliyor. İlk düdük geldi. Maça A milli futbol takımımız başlıyor. Çağlar bıraktı Ozan'a, Ozan'dan Umut'a. Ozan Hakan'ı gördü. Hakan sağ tarafa doğru dribling yapıyor. Okay'la oynadı. Tekrar Hakan. Hakan'dan Çağlar'a. Çağlar Ozan'a doğru. Topa sahip olarak başladı millilerimiz oyuna. Orta alanda paslaşıyor. Hakan'ın önderliğinde A milli futbol takımımız. Ozan. Tekrar Hakan.
Hakan çok iyi gördü Ozan'ı. Şimdi etkili geliyoruz sol taraftan. Ozan Tufan. Ozan pasını aktaramadı ne yazık ki. Yusuf alamadı orada topu. Şimdi Yusuf yerde kalmıştı. Hakeme baktı fakat hakem oyun devam ettiriyor. Şimdi Bale'e doğru çok iyi pas geldi. Offside. İlk sekiz dakika geride kalırken evet, düşüncelerini merak ediyorum senin de.
İyi başladık. Oyunun sahibiz. Pas, topa sahibiz. İyi başladık. Güçlü oyunla e, başladık. Ama e, tabii Galler hızlı ve e, hemen geçiş oyunuyla e, bu oyunda bizde karşı fark yaratmak isteyecektir. Ona karşı çok dikkatli olmamız lazım.
Kanatlara dikkat etmek lazım. Şimdi Aaron Ramsey Ampadu'ya bıraktı. Ampadu Davis'e oynadı. Savunmamız araya girdi şimdi. Hakan. Hakan'dan Kral'a. Burak Yılmaz. Sezona damga vurdu bu sezon. Fransa'da. Şimdi Yusuf'a doğru düşünce çok kötü pas oldu Hakan'dan. Pardon, özür diliyorum Ozan Tufan'dan. O da öz, özür diledi zaten Yusuf'tan. Kale atışıyla top yeniden oyuna dahil olacak.
Yani bu oyunla bu oyunu daha da geliştirmemiz lazım. Dakikalar gittikçe azalıyor. Ama bir gol, bir gol her şeyi değiştirebilir.
Kesinlikle çok haklısın. Aaron Ramsey, Daniel James'i gördü sol tarafa. Harika bir top. Aman dikkat. Yani bu şekilde topları kaçırırsak eğer savunma arkasından çok büyük tehdit oluşturmuş olurlar bizim kalemizde. Zaten gerçek hayatta da oynadığımız hazırlık maçlarında keza hatırlarsan işte Azerbaycan karşısında yediğimiz ilk golde Rıdvan sağ tarafı boş bırakmıştı. Sonrasında topu ağlarımızda görmüştük. Ozan Tufan Okay'la paslaştı.
Orta saha ve forvet bağlantısını eğer o pas e, bağlantısını sağlayabilirsek Galler'e karşı çok yüksek ihtimalle e, kazanacağımızı düşünüyorum.
Etkili geliyoruz. Hakan döndü vurdu. Hennessy.
Güzel.
Hakan çok iyi dönüp vurdu.
Güzel.
Evet, özgüven oluşturacak şutlar bunlar.
Güzel. Güzel. Çok iyi.
Galler hata izliyoruz şimdi. Daniel James. Padu tekrar Daniel James'le oynadı. Aaron Ramsey şimdi topa sahip oldu. Bale'e bıraktı. Bale etkili geliyorlar Galler. Aman dikkat çocuklar. Şimdi Roberts tekrar Bale oynadı. Çağlar onu karşılayamadı. Roberts Şut geldi. Savunmamız orada uzaklaştırdı topu şimdi. Zeki.
Galler orta sahayı çok rahat geçiyor ve çok rahat e, savunma arkamıza sızıyorlar. Bunu önlememiz lazım ve o kaptığımız toplarla hızlı kontra ataklarla Galler savunmasını aşmamız gerekiyor. Aksi takdirde bu maç bizim için çok zor. Çünkü set hücumu e, görünüyor ki beşli savunmasını Galler'in geçemeyecek.
Etkili geliyoruz bu arada. Hakan Burak'a döndü. Burak ceza sahası dışında kaleye baktı. Ceza sahasına girmek üzere.
Vur Burak, vur Burak.
Hadi Burak, hadi artık. Burak bekliyor. Neyi bekledin Burak orada, neyi? Davis araya girdi. Ve top kaybı millilerimizden. Mepam'a doğru. Yusuf topa sahip olamadı. Dediğin gibi beşli savunmayı aşmak zor olacak.
Burak her ne kadar Burak her ne kadar iyi bir forvet de olsa, her ne kadar yani bizim en önemli silahımız olsa da Burak bir set oyuncusu değil. Sırtı dönük oyunda etkili olabilecek bir forvet tipi değil. Ona pas sağlamamız lazım.
Burak'ın önüne atacaksın. Aynen öyle.
Evet. Ama sırtı dönük oyunu da geliştirdi tabii.
Ozan
Yani onu da haksızlık etmeyelim ama henüz o e, ideal onu tanımlayan forvet tiplemesi kesinlikle öyle olduğunu düşünmüyorum.
en azından bu maç o tarz atakları denemek için yani hiç yeri olan bir maç değil. Ozan, Burak şimdi boştaydı, ona gördü. Vur artık Burak, ceza sahası içindeyiz.
Var! Var!
Burak Ozan'a bıraktı. Ozan vurdu, savunma. Etkili geliyoruz. Fakat artık son topu tamamlayamıyoruz. Bir türlü topu kaleye sokamıyoruz. Daniel James topla buluştu. Sol tarafta etkili geliyorlar. Zeki karşılıyor onu. kırkıncı dakikadayız. İlk yarıda da artık son beş dakikanın içindeyiz. Orta geldi. Aman dikkat. Uğurcan. Harikasın Uğurcan. Çok iyi çıkardı.
Mükemmel!
Çok iyi çıkardı Uğurcan.
Can! Bravo hocam!
İşte yeniden izliyoruz. Mor'un kafa vuruşunda
Biraz şans da olmuş tabii.
Uğurcan'ın kapattığı köşeye denk geldi top. Gareth Bale ile korner kullanacak şimdi Galler. Bale kullandı. Penaltı noktasına doğru. Kafalardan seken top.
Uzaklaştırın şunu artık ya.
Bu arada deminki pozisyonda da Aaron Ramsey kafayı vurmuştu. Özür diliyorum, yanlış telaffuz ettim. Moore'u görmüştüm orada. İşte Aaron Ramsey bir kafa vuruşu daha denedi. Korner öncesinde olduğu yerden. Fakat bu sefer top out'a çıkıyor.
İki karşı tarafta da benzer oyuncular var. Bizde Ozan var, onlarda Ramsey var. İkisini de e, ceza alanına kaçırıp pozisyon bulmaya çalışıyoruz.
Benzer özellikli oyuncular.
Box to box oynayan iki futbolcu. Ama tabii Ramsey'nin son vuruş tekniği Ozan'dan daha iyi olduğu için bu bize bir sorun yaratabilir.
<laughs> Kenan Burak'a bıraktı şimdi. Burak pasını verdi Hakan'a. Hadi çocuklar. Mepham araya girdi. Yani ceza sahası dışında buluştuğumuz topları bir türlü ceza sahası içine yönlendiremiyoruz.
İkinci yarıda umarım Şenol Güneş oyuncuları bu noktada uyarmış olur.
E, o
Biraz daha futbolcularımız ne yaptığının farkına varır. Çünkü iyi bir futbol sergiliyoruz. Fakat henüz sonucu bulmuş değiliz. İkinci yarıda sizlerleyiz.
Ben, bence bir Enes hamlesi oyunun gidişatını değiştirebilir.
İkinci yarının ilk düdüğü geldi. Karşılaşmaya Galler başlıyor.
Gol lazım, gol lazım, gol lazım.
Gerçekten kesinlikle katılıyorum. Yani o kadar yaklaştık ki ceza sahasına kadar çok iyi getiriyoruz topu. Fakat sonrasında sonuç yok. Yani çocukların bir şeyler yapmış olması lazım. Umarım Şenol Hoca içeride uyarmıştır. Burak kaleye sırtı dönük oynuyor. Burak'a atılacak kilit paslar. Golü bulmamız da işimize çok fazla yarayacak. Remzi Beyli düşündü. Aman kaçmasın oraya. Çok iyi. Umut. Şimdi Yusuf. Hakan'a döndü ortaya. Hakan'dan Ozan'a. Ozan Okay'la oynadı. Zeki boştaydı, onu gördü Ozan. Özür diliyorum Okay. Zeki'den Okay'a tekrar. Okay Kenan'la oynadı. Sağ kanattan geliyor millilerimiz. elli üçüncü dakikadayız. sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor maçta. Grubun diğer karşılaşmasındaysa İtalya ile İsviçre oynuyor. Oradan çıkacak sonuç da A millilerimiz adına çok önemli. Kenan Zeki'ye bıraktı. Zeki Kenan paslaşması. Çok iyi paslaştık o bölgede. Zeki hadi ama topu çıkartın oradan artık bir an önce. Kenan. Daniel James onu karşılıyor. Kenan Ozan'a döndü. Çok kötü pas. Yani olacak iş değil. Orada topu o kadar bekletmenin ne anlamı vardı anlamış değilim. Galler atağını izliyoruz şu an. Daniel James. James ortaya döndü. Moore'la paslaşma, paslaşamadı. Savunmamız araya girdi ve topu kesti. Okay Hakan'a gördü. Etkili geliyoruz. Hadi Hakan. Koşusu var Yusuf'un, atmadı ona. Burak'la oynadı. Burak Yılmaz'dan Ozan'a. Hadi çocuklar. Savunma araya girdi. Sence ikinci yarıda değişen bir şey var mı derken etkili geliyoruz. Ozan Tufan. Ozan kendisi gitti.
Hadi, hadi.
Ya bırakın şu bencilliği artık. Çıldıracağım ya. Ozan Okay'la oynadı. Şimdi Hakan'a.
Güzel.
Hakan harika pas Burak.
Hadi çocuklar.
At artık, Burak vurdu. Gol! Burak Yılmaz. Millilerimiz öne geçiyor.
Harika bir gol sevinci. Çalışılmış bir gol sevinci.
Gol. İşte bu. İşte bu.
İşte gol, işte gol. Burak'ın önüne atılacak paslar demiştik. Burak soğukkanlı davrandı. Henesi'nin bacak arasından işte çok iyi vurdu. Hele de sol ayağıyla vurdu. Her yerden atıyor. A- açı, ayak, pozisyon fark etmez. Yeter ki topu önüne atın. Bu onun işi. Kral attı.
İşte,
Millilerimiz bir sıfır öne geçti.
işte Burak'ın kullanım tarzının bu olması lazım. Burak tek pasta inanılmaz bir bitirici ama set oyununa uygun değildi. Biz de ara pasını verdik, ona istediğini verdik ve golü bularak bir sıfır öne geçtik.
Ve Ozan Tufan altmış yedinci dakikada kenara geliyor. Orkun Kökçü oyunda. Millilerimiz bir sıfır önde. Galler santrale oyuna yeniden başladı. Çok iyi oldu ya. Şu gol gerçekten çok iyi oldu. Derin bir nefes aldım ya.
Yani gerçekten e, dilimizde tüy bitti burada. Bir pas bir pas. Önüne atılacak bir pas. Kral attı.
Lille'de de bu sezon yılın oyuncusu seçildi Burak.
İnanılmaz bir performans. Yani o yani kral inanılmaz çalıştı. İnanılmaz bu noktaya gelmek için çok fedakarlık yaptı. Ve bence hak ettiğinin karşılığını sonunda aldı ama çok geç aldı ya.
Geç olsun güç olmasın diyelim. Yeniden etkili geliyoruz Kenan'la. Sağ kanatta Kenan topu iyi saklıyor şimdi. Kenan'dan orta ve gol! Yani Kenan. Golü ben Kenan'a yazıyorum şu anda. İşte Kenan çok iyi sakladı topu.
Gol.
Bir anda ortaladı içeri. Hennessy ile savunma arasında bir anlaşmazlık. Topu kendi ağlarına gönderiyorlar. Gallerli futbolcular.
Hep bir şans onlardan yana olacak ya.
Yani bir kere de top bizim için ağlara gitmiş oldu. Top bizi sevdi sonunda. Yani biliyorsun Türk futbolunda çok büyük şanssızlıktır böyle şeyler. Özellikle biz yeriz böyle golleri. Ama bu sefer biz attık. Rodo'nun vuruşunda iki sıfır öne geçiyor millilerimiz. Üçüncü gol gelir mi Baran, ne diyorsun?
Yani, ya iki sıfıra bile razıyız ya. Kazanalım şu maçı da. Üçlülere değilim.
Yani ah şu üçüncü golü atsak averaj açısından gerçekten iyi olur. Garantiye almış oluruz. Roberts. Davis'e. Moore çok iyi gördü Daniel James. Aman dikkat.
Yani derin bir nefes aldık.
Derin bir nefes aldık.
Aslında şimdiye kadar Galler'i iyi zapt ettik ikinci yarıda. İkinci yarıdaki ilk pozisyonları yanlış hatırlamıyorsam. Fakat gene de yani henüz daha on dakika var maçın bitmesine, hiç belli olmaz derken İrfan Can oyuna giriyor. Kenan alkışlarla oyuna, oyundan alınıyor. İrfan Can Kahveci oyunda. Oyunun son on dakikalık kısmında. Uğurcan'ın vuruşuyla top yeniden oyuna girecek. Uğurcan Burak'a doğru. Burak indirdi. Hakan'dan Orkun'a. Orkun'dan tekrar Burak'a. Burak çok iyi kontrol etti. Orkun Kökçü. Yusuf. Şimdi Burak. Hakan. Okay çok iyi gördü. Atın artık.
Hadi.
İrfan Can indirdi. Etkili geliyoruz. Ceza sahasında İrfan. İrfan Zeki'yi düşündü. Fakat top Zeki'ye geçmedi. Şimdi sağ bekte çok büyük boşluk var. Nasıl dolduracağız orayı derken aman dikkat. Mor vurdu. Yapmayın bunu. Zeki orada öne gel öne gelmek istemişti. Fakat İrfan'ın yaptığı bir hata, evet yani bir pas hatası pahalıya mal oluyordu az kalsın.
Nefessiz kaldığımız bir an daha. Yani şurada yapılan iki hata, iki hata, iki gol demekti. Yani olmaması gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Bunlar İsviçre değerlendirebilecek kapasiteye sahip. Yapılmaması gereken hatalar.
Ve bir oyuncu değişikliği daha. Burak Yılmaz kral alkışlarla kenara geliyor. Yerine giren oyuncu Enes Ünal, başka bir genç yıldızımız. Uğurcan top oyuna sokuyor şimdi. Ne sindirdi Hakan'a. Hakan'dan Okay'a. Tekrar Hakan. Sol tarafta Yusuf Arda atmadı ona. Hakan Enes'i düşündü. Yani üst üste gelen top kayıpları, pas hataları pahalıya, pahalıya patlayacak yani. Ondan korkuyorum.
Savunmamızın arkasında çok fazla adam saklıyor.
Henüz maç bitmedi. Evet, bir buçuk dakika var ama belli olmaz derken Uğurcan'da kaldı top.
Yapmayın çocuklar. Hadi çocuklar.
Rehavete kapıldık, olmaması gereken şeyler. doksan artı iki geldi kenardan. doksan artı ikinin içindeyiz artık. Gözler hakemde. Maç her an bitebilir. Millilerimiz Galler'i iki sıfır mağlup etmek üzere. Okay. Ve son düdük geldi.
Bit artık. Bit artık.
Türkiye iki, Galler sıfır. A milli futbol takımımız üç puanı alıyor. İşte futbolcularımızın sevinci. Yani kabus gibi İtalya maçı yaptık. Geçtiğimiz anlatımda Bu maç gerçekten çok iyi geldi bize. Artık senin de son sözlerini almak istiyorum videoyu kapatmadan önce.
Hedef maçımızdı. Her şeyimizi ortaya koyduk. Bu turnuvaya iddialı gelmiştik. Bu turnuvadan, bu gruptan çıkmak için geldik. Ve hedef maçlarımızdan birisini kazandık. İsviçre final maçı. Eğer o maçı da kazanırsak artık e, altı puanla e, grubumuzdan çıkacağız ve işte o zaman gerçekten güzel bir yol bizi bekliyor diyebilirim.
Kanala abone olmayı, video, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın değerli izleyenler. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.